GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 11 Mayıs ve 12 Mayıs Çarşamba Perşembe maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 14 tane maçla karşınızdayım. İki günü birleştirdiğim için aslında biraz sayı fazla gözükse de Perşembeden fazla bir maçımız yok. Toplamda 4 tane karşılaşma aldım ama Çarşamba'nın bülteni gerçekten güzel bir bülten var. Premier Lig olsun, işte kupa yarı finali olsun. Bunun dışında farklı liglerden de değerlendirmelerimiz var. Bunlardan da zaten yeri geldiğinde bahsedeceğim. Sürpriz denememiz olacak, bir 25 oranlı sürpriz denememiz olacak. Onu da yeri geldiğinde bahsedeceğim. Bunun dışında ideallerimizle, farklı sürpriz denemelerimizle güzel bir video olacağını düşünüyorum. Yavaştan da başlayalım arkadaşlar. Hemen küçük bir şeyden bahsedeceğim. Şöyle ekranı değiştireyim. Bu hafta sonunda katıl gruplarında ne yaptık bunlardan bahsedeyim. İşte bir pazartesi salı video çekmediğimiz için fazla maç yoktu. Bugün bahsedeyim diye düşündüm arkadaşlar. Cumartesi günü de pazar günü de, hatta pazartesi salı günleri falan da güzel işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Pazartesi günü de güzel işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Bunlardan bahsedeceğim hemen kısaca, ondan sonra geçeceğim zaten. Çarşamba gününe bakıldığında, çarşamba diyorum. Cumartesi gününe bakıldığında arkadaşlar toplamda 5 tane kupon fonuyla gerçekten güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Bunun dışında canlılarla falan. Şurada mesela Chelsea maçında ev 2.5 alt aldık. Birazcık bizi korkutsa da aldık bir şekilde. Son Liverpool Tottenham karşılaşmasının kornerini aldık. Daha sonra o gün mesela basketbolda gerçekten iyi işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Efes sağ olsun güzel basketbol tercihleri veriyor. NBA'miz o gün tuttu. Onun dışında farklı liglerden değerlendirmelerimiz bu şekilde tuttu. Daha sonra korner kuponumuz vardı. Korner kuponumuz bu şekilde tuttu ve günü kazanarak bitirdik. Son artık böyle gece maçlarında sizlere de YouTube'da verdiğim karşılaşmalar olan bir şöyle çeyrek kupon yapalım dedik. Twente'nin 2.5 üstü, Lazio'nun maç sonucu 1 ve Zürih'in zaten 2.5 üstünü aldık. Bunda 2 yaklaşık 20 oranı vardı. Bu şekilde arkadaşlar tutturduk. Güzel de oranlar yakaladığımızı düşünüyorum. Pazara geldiğimizde pazar günü daha da güzeldi. Özellikle canlı konusunda falan da muhteşem işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Canlı konusunda mesela benim verdiğim canlılarda yaklaşık bir 15 tane falan canlı verdim. Bunların 13 tanesi falan geldi. Çok iyi de işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Arsenal Leeds United'ın 1.5 üst birini size de vermiştim aynı şekilde. Bunun dışında Beşiktaş Fenerbahçe'nin KG'si ana kombinimizi, Feyenoord karşılaşmasının 2.5 üstü ve Rapid Wien'in KG varını. Bu arada Rapid Wien'i es geçmeyeceğim. Hatta şurada bir kuponumda da değerlendirmiştim. Çünkü o gün gerçekten güvendiğim karşılaşmalardan bir tanesiydi ki zaten bizi sürekli izliyorsanız biliyorsunuz Rapid Wien grafiğimizi. Yani Rapid Wien grafiği demeyeyim, İsviçre ve Avusturya'da gerçekten çok iyi işler çıkarttık bu sezon. Artık yavaş yavaş liglerimiz bitiyor. Keşke bunlar devam etse ama yani atıyorum mesela 10 maçlık değerlendirmede bunların 2 tanesini 3 tanesini Avusturya'dan alıyorum, İsviçre'den alıyorum. Güvendiğim karşılaşmalar. Ve o gün mesela Avusturya'da karşılaşma olsa da İsviçre'de karşılaşma olsa da tabii ki de hepsini almıyorum. Güvendiğim karşılaşmaları burada getiriyorum ve yaklaşık belki 7 haftadır, belki 8 haftadır bunlar bize durduraksız kazandırmaya devam ediyor ki 4 haftada Yani geçen haftayı saymazsak üst üste arkadaşlar Rapid Wien'in skorlarına dahi bildik ki 1-1 size de skor vermiştim. YouTube'da takip eden arkadaşlarımız da bunları değerlendirmiş. Tebrik ederim onları da. Bunun dışında tenis analizlerimize başladık. Biliyorsunuz yaz geliyor. Yaz liglerinde yaz liglerinin dışında tenisler de bayağı artmaya başladı. Bunların kuponlarını falan oluşturmaya başladık. Canlarını oluşturmaya başladık. Ekstra kombinimiz bu şekilde geldi. Bunun dışında farklı bir kombinimiz vardı. Bunu Telegram'a özel kombin yapmıştık. Bu geldi. Gerçi tenis kombinini koymuştum. Daha sonra arkadaşlar birazcık şurada yüksek oran denemelerimiz vardı. Bundan da bahsedeyim. Biliyorsunuz bir su grubumuz var. Burada da yüksek oran denemeleri yapıyoruz. 45 oran mesela burada tek maça kaçtı. Atıyorum mesela pazartesi günde hiçbir kombin paylaşmadık o gün, sadece canlıdan ilerledik. Toplamda arkadaşlar 11 tane canlı verdim. 10 tanesi won geldi. Gerçekten güzel bir performansımız vardı ki son artık bir Girona KG'sine girmiştik. O da gelmedi maalesef ama onun dışındakilerde muhteşem işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Bugün de mesela şöyle bir yüksek oran denememiz olmuştu. Bu da <laughs> maalesef tek maça yattı. Helsingborg'un 2-3 golüne yattı ama bu tarz yüksek denemeleri de sürekli yapıyoruz arkadaşlar. Sizi de bu gruplara beklerim diyorum ve yavaştan başlayalım. Hatta hızlıdan başlayalım. Birazcık zamanınızı çaldım ama bunları da hani ne yaptığımızın siz de ilgileniyorsunuz. Çünkü çok fazla mesaj geliyor. Abi ne yapıyorsunuz burada falan diye. Bu tarz şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bunları Instagram'da da genel Telegram grubumuza da paylaşıyoruz. Şurada bir yerde linki var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz açıkçası diyorum ve yavaştan başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğim bahislerimden orada da bahsediyorum. Farklı editör arkadaşlarımız da var. Farklı köşe yazarları olsun, farklı haber editörleri olsun. Güzel kullanışlı bir site. Oraya da gidip orada da değerlendirebilirsiniz. Onları da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Orada da dediğim gibi yani sadece beni değil farklı arkadaşlarımız da kupon tercihlerini alıp bunları da değerlendirebilirsiniz. Kupon haline getirebilirsiniz diyorum ve yavaştan Sivasspor Alanyaspor maçıyla başlayalım. Çok derinlemesine inmeyeyim çünkü video uzamasın. Ben bu karşılaşmada arkadaşlar KG var bekliyorum. Şimdi Alanya'nın son Adana Demir maçını izledim. Orada bir Adana Demir maçı kendi kalesine attığı bir gol vardı. Gerçekten çok ilginç bir goldü. Açın bence izleyin o karşılaşmayı. Yani adam resmen kendi kalesini plaseyle muhteşem bir gol attı. O karşılaşmada Alanya'ya bakıldığında doğru oynayan bir Alanya vardı aslında. Yani üstlerine geleceklerini biliyorlardı Adana'nın. Golü de yediler zaten ama tekrardan bu ikinciyi kovalayarak aslında güzel de bir hani gol organizasyonuyla golü de attılar. Ben Sivasspor deplasmanında da golü bulacaklarını düşünüyorum ki hatta ilk gol de onlardan gelebilir. Çünkü Sivas'tan gelirse sıkıntıya düşeceklerdir bu tur konusunda. KG varı bekliyorum arkadaşlar. Sivas'ta evindeyken yani o golcü kimliğinin yanında şimdi Kasımpaşa maçına da bakıldığında gerçekten ilginç bir şekilde zaten KG'sini bekliyorduk. O gün size KG'sini de önermiştim ama Kasımpaşa muhteşem oynadı o karşılaşmada ve maçı aldı, süpürdü, götürdü. Yani Sivasspor bakıldığında deplasmana gidildiğinde Sivas'a ev sahibi olduğunda gol atması zordur ama Alanya'nın bunu başaracağını düşünüyorum. Alanya'da gol atacaktır ve karşılaşma KG var'a gidecektir diye düşünüyorum. Leeds Chelsea karşılaşmasında hemen şurada notlarımı da açayım gerçi. Bu karşılaşmada arkadaşlar iki tane tercih sunacağım size. Neden bu şekilde düşündüğümü de anlatayım. İlk olarak ben kornerinden yanayım bu karşılaşmanın. Neden korneri arkadaşlar? Chelsea'nin zaten bu dönemde yani bu dönem demeyeyim, Premier Lig'in bu sezonunda gerçekten ilk yarı 4.5 üst kornerler, 5.5 üst kornerler bize iyi kazandırdı ki oranlarına bakıldığında da genelde 1.70, 1.80 civarında falan. Chelsea korner anlamında yani çok böyle Liverpool gibi ya da City gibi net organizasyonlarla gelemediği için pataküte kaleye vuruyorlar arkadaşlar. Bu kanatları falan da çok iyi kullanmaya çalışıyorlar. Ortalar açıyorlar bilmem ne falan derken o kornerler bir şekilde çıkıyor ki Leeds United'ın da çok kritik bir maçı. Bu karşılaşmada onlar da golü yemesi durumunda yani kesinlikle saldıracaklarını düşünüyorum. Onların da zaten kanat organizasyonlarını biliyoruz. Çok iyi kullanıyorlar o tarafları. Onlardan da kornerler gelecektir ve karşılaşma 8.5 üst korner açılırsa 8.5 üst korner, 9.5 açılırsa 9.5 üst kornere gidecektir diye düşünüyorum. Şu anlık oranlar açılmadığı için bir şey diyemiyorum. Bunun dışında arkadaşlar karşılaşmada ben bir 2.5 üst barajının da aşılacağını düşünüyorum. Çünkü Leeds United tarafından da bu sefer gol bekliyorum. Evet, Chelsea savunması, yani ligin başındaki Chelsea savunması değil, bakıldığında Wolverhampton karşılaşmasında çok ilginç bir şekilde maç 2-0 iken 2-2'ye döndü. Yani ilginç bireysel hatalar yapabiliyorlar. Leeds United'da bunları değerlendirebilecek oyuncuları var ama takım halinde oynamaları gerekiyor. Bakalım nasıl bir karşılaşma çıkacak ama sanki dediğim gibi gollerde çıkacakmış gibi duruyor. Çünkü iki takımın da ciddi anlamda bu puana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu yüksek oranlı denemem olacak. Sonda anlatacaktım aslında ama direkt burada anlatayım yeri gelmişken. Zor olacak, gerçekten çok zor olacak ki yüksek meblağda asla önermiyorum arkadaşlar size. Herhangi bir mantıklı bir şeyle de bunu dayandırmak istemiyorum. Çünkü gerçekten zorlu bir bahis deneyeceğim. Ben bu karşılaşmada arkadaşlar 1'den 0'ın geleceğini düşünüyorum. Yani bakıldığında Dundee United'da herhangi bir oran dahi açılmamış ama bu karşılaşmada arkadaşlar Celtic artık şampiyonluğunun garantileri, herhangi bir puan alması durumunda zaten tamamen tescillenecek. Dundee United'ın açıkçası Avrupa kupalarına katılabilmesi için en azından bir beraberlik gerekiyor ki Celtic geçen maçında da ilk golü yiyen taraftı. Bakıldığında bu karşılaşmada da öyle bir şey olabilir ama beraberlikle bitirir diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani 25 oran, 25.70 oran, hatta 25.70 oran 8 lira atıldığında arkadaşlar 210 küsür falan bu tarz bir para alınabiliyor. İsteyenler tekli olarak bu karşılaşmayı bu şekilde deneyebilir. Aklınızın bir ucunda bulunsun ya da sistem kuponlarında falan değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Sion Luzern karşılaşması. Gelelim İsviçre'ye. Gerçekten çok sevdiğim bir lig. Her zaman bize kazandıran liglerden bir tanesi.
Takip etmesini de seviyorum, izlemesini de seviyorum, keyif alıyorum gerçekten. Özellikle Luzern'in maçlarını çok fazla kazandığımızı düşünüyorum. 2.5 üstünden KG varından, yani KG var giriyoruz direkt maç 1-1 bitiyor. 2.5 üst giriyoruz maç 3-0 bitiyor. Böyle karşılaşmalar. Şimdi Luzern'in arkadaşlar ciddi anlamda son dönemde çok iyi performanslar sergilediğini düşünüyorum ki ben zaten oyun anlamında da Basel karşılaşmasında bile 3-0 yenilmesine rağmen muhteşem top oynadılar. Açını izleyin, özeti izleyebiliyorsunuz, özeti izleyin. Ben 90 dakikasını boyunca izledim. Hatta 90 dakikası demeyeyim, ilk 20 dakikayı falan izlemedim ama bundan sonrasının özellikle Luzern ataklarını, Luzern geldi geldi atamadı, geldi geldi atamadı. En sonunda Basel işte 1 attı, 2 attı. Oyunun sonlarına doğru o gün mesela biz yüksek orandan bir Luzern golü denemiştik. Sıradaki gol denemiştik. Yaklaşık 6-7 oranı falan vardı. Maalesef olmadı o gün ama bakıldığında çok ciddi anlamda oyun anlamında kendilerini geliştirdiklerini düşünüyorum ki artık yani Zurna'nın zor dediği yerde ligleri bitecek. Son 3 karşılaşma ki kendilerini de artık bayağı bir üste taşıdılar. Çok kötü durumdalardı. Luzern'in şu an 33 puan var. Grasshoppers'ın 36 puan var ki kesinlikle burada bir puan almak zorundalar. Bu yüzden ben Luzern'in çifte şansını önereceğim 1.33'lük orandan. Bunu da ana kombinime büyük ihtimal arkadaşlar alacağım. Luzern burada hani golleri yese dahi puanı alacaktır. O 2-2 ise 2-2. Hatta ben burada kazanacağını bile düşünüyorum arkadaşlar. Oranı çok fazla. 1.5 üst 2 gibi bir seçenek deneyebilirsiniz. Yaklaşık 3.50 oranı var bunun ama Luzern'in ben burada dediğim gibi kaybetmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu karşılaşmayı deneyebilirsiniz. Leicester City Norwich karşılaşmasında Leicester'ın son dönemki performansına bakıldığında, hatta ilk önce Norwich'ten başlayayım. Son dönemki performansına bakıldığında gerçekten kötü, yani kötü demeyeyim, evet lig düşmüş bir kulüp var artık, bu lig başındaki gibi savunma yapalım abi bir şekilde gol atarız mentalitesinden tamamen uzaklaştılar, yarın yokmuş gibi futbol oynuyorlar. Leicester'a bakıldığında son dönemde gerçekten büyük düşüşler, bu düşüşten artık bir kurtulmak istiyorlar. Bu yüzden ev sahibi 1.5 üstün bu karşılaşmada geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra Watford Everton karşılaşmasında burada zorlu bir karşılaşma olacak kesinlikle. Yani Everton adına kesinlikle kazanması gereken, 3 puan alması gereken karşılaşmalardan bir tanesi ki Everton gibi Premier Lig tarihinde böyle damga vurmuş takımların açıkçası ben kesinlikle bir alt ligde hayal edemiyorum ki bunlar adına da kesinlikle savaşacaktır. Çok fazla kesinlikle kullandım. Everton burada kazanacaktır arkadaşlar. Evet riskli olacaktır. Yaklaşık 1.70 falan da oranı var. Bize yedirirler mi yedirmezler mi bilmiyorum ama gene biraz daha böyle sistem kuponlarında falan denenebilir bir tercih olarak ya da hani 1.5 üst 2 yapıldığında zaten 2 oranı bir şekilde bize tamamlatıyor. Yani 1.90 küsür falan oluyor. Bu şekilde de bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar ama ben Everton dediğim gibi burada yenilmeyeceğini düşünüyorum. Hatta kazanacağını düşünüyorum. Bu şekilde kombinlerinizi ekleyebilirsiniz bu karşılaşmayı.
Nantes Rennes karşılaşmasında normalde Fransa'da çok fazla böyle gol bahisi almıyoruz biliyorsunuz. Genelde Rennes'in, ne bileyim işte Bordeaux'un, PSG'nin, yani PSG çok fazla değerlendirmedik ama Strasbourg'un bu tarz takımlarını arkadaşlar 2.5 üstünü KG varını falan değerlendiriyoruz. Rennes son dönemki performansına bakıldığında kendilerinin adına en dişli rakiplerinde çok büyük puan kaybettiler. Nice'e yenildiler, Monaco'ya yenildiler, Strasbourg'a puan kaybettiler. Çok kötü bir süreç geçirdiler. Ondan sonra tekrardan kazanmaya başladılar. Şimdi Nantes'in son dönemki performansına bakıldığında ciddi anlamda rakiplerine sıkıntı çıkartan Nantes vardı. Geçen sene zaten playout karşılaşmalarında falan Toulouse'la karşılaşmışlardı. Tekrardan lige tutunmaya başardılar bu sezon ama ekstra bir efor sarf ettiler ki gerçekten de iyi oynadıklarını düşünüyorum. Onlar tarafından da gol gelebileceğini düşünüyorum ve karşılaşmanın arkadaşlar 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Bu arada golleri Rennes tarafından beklediğim için deplasman 1.5 üstü de bu karşılaşmada alabilirsiniz. Günün mantıklı tercihlerinden olarak görüyorum arkadaşlar. Daha sonra Wolverhampton Manchester City karşılaşmasında zorlu bir karşılaşma olacak. Neden zorlu bir karşılaşma olacak? Wolverhampton'ın deplasman karnesiyle ev sahibi karnesi arasında çok ilginç bir bariz fark var. Şimdi ev sahibi olduğunda gerçekten çok böyle komplike demiyorum ama çok iyi kapanabilen, o boşlukları rakibine vermeyen bir Wolverhampton var ki City'ye de bakıldığında şimdi Liverpool'la hazır puan kaybetmişken Tottenham karşılaşmasında burada kesinlikle bir kazanacağını düşünüyorum açıkçası City'nin. Yani burada büyük ihtimal bir tutulma olmayacaktır. Ama nasıl kazanırız? Yani şimdi direkt City'nin galibiyetine herhangi bir oran vermiyor. Yani 1.5 üst 2 mi yoksa 4.5 alt 2 mi? Bence arkadaşlar burada bakın Wolverhampton golü gelecektir. Ama karşılaşma Manchester City'nin 2-1'lik ya da 3-1'lik bir galibiyetiyle gelecektir diye düşünüyorum ben bu karşılaşmaya. Bu yüzden 4.5 alt 2 bu karşılaşma için bence mantıklı tercihlerdir. Bu şekilde arkadaşlar bu karşılaşmayı da oynayabilirsiniz diyorum ve yavaştan ertesi güne geçelim. Şimdi burada tekrardan video açıyorsanız bugün de arkadaşlar 12 Mayıs Perşembe maçlarını yorumlayacağız. Toplamda burada 4 tane karşılaşmamız var. Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak Kupon Haka karşılaşması. Kupon'un bu sezon konferans ligindeydi sanırım. Aynen konferans liginde değerlendirdik ki güzel de para kazandırmıştı bize. Bunun dışında zaten yaz liglerin bence en vazgeçilmez takımlarından bir tanesi Kupon'dur. Neden diye soracak olursanız karşılaşmaları genel olarak böyle 2-3 gol bandında biter ve genel olarak da kazanırlar böyle. Çok fazla gol de atmazlar, kalesinde gol de görmezler. Gerçekten çok oturaklı, çok böyle ne yaptığını bilen takımların başında geliyor ki lige de gerçekten çok iyi başladılar. Haka da iyi başladı aslında ama Haka bu galibiyet serisini sürdürebilecek takımlardan o şey yok aslında, o tecrübe, o mentalite yok, yani o winner'lık yok aslında Haka'da. Ben Kupon'un burada evindeyken yine kazanacağını düşünüyorum ve 2-0'lık bir galibiyet bekliyorum. Yani skor koşturan arkadaşlarımız falan bunu deneyebilir. 2-0'lık bir Kupon galibiyeti bence bugün mantıklı olacaktır arkadaşlar. Direkt maç sonucu bir de alabilirsiniz. Real Sociedad Cadiz karşılaşmasında iki takımın da ciddi anlamda arkadaşlar puana ihtiyacı var.
Cadiz'in deplasman karnesine bakıldığında bu yani La Liga'daki büyüklerin hepsine bir diş geçirdiğini görebiliyoruz. Yani bunun içinde Real Madrid'de var, Barcelona'da var, Atletico'da var. Yani ya maçlarda berabere bırakmışlar ya da 1-0 falan böyle zorlu bir şekilde yenilmişler ama gerçekten rakiplerine bayağı dişli, sıkıntılı anlar çıkartmışlar. Ben burada arkadaşlar Real Sociedad'ın ilk yarıdan bir şeyler yapıp ondan sonra en azından biraz daha sineye çekiliriz mentalitesinde olacağı için ilk yarıdan Real Sociedad'ın kornerlerinin geleceğini düşünüyorum. En çok korner ilk yarıda Real Sociedad tarafından gelecektir. Cadiz'in bu deplasman karnesindeki kapalı oyunundan dolayı genel olarak Real Sociedad topu birazcık daha Cadiz yarı sahasına yıkacaktır ve bu denemelerde de arkadaşlar kornerler gelecektir diye düşünüyorum. Umarım Cadiz fazla böyle kontra bulmaz ve kornerler çıkartmaz diye umut ediyorum. Bunun dışında Midtjylland Brøndby karşılaşması. Brøndby geçen hafta büyük bir sürpriz yaptı. Kopenhag'dan puan kopardı ama geçen sene de biliyorsunuz şampiyonuydu Brøndby. Bu sene artık pek de boruları ötmüyor. Midtjylland'ın arkadaşlar kesinlikle burada galibiyet alması lazım ki Kopenhag bir şekilde yakalamaları lazım. Burada ben Midtjylland'ın herhangi bir hata yapacağını düşünmüyorum. Aklımda da 2-1'lik ya da 3-1'lik bir Midtjylland galibiyeti var. Direkt maç sonucu birine önereceğim arkadaşlar size. Yani bunu direkt kupon şeklinde değerlendirebilirsiniz. İdeal tercih olarak alabilirsiniz. Ya da hani 1.5 üst 1 şeklinde falan da bir tercih olarak alabilirsiniz. Ben Midtjylland'ın kesinlikle burada hata yapacağını düşünmüyorum. Son olarak günün zaten göze çarpan karşılaşmaların Tottenham Arsenal karşılaşması olacak. Bu karşılaşmada arkadaşlar gerçekten çok zorlu bir karşılaşma olacak. Çünkü tam bir taktik savaşı olacak. Yani erken bir gol gelmezse maç bir anda böyle 1-0 falan bitebilir diye düşünüyorum. Eğer böyle gol 60'larda 50'lerde falan gelirse gene hani maç 1-1 biter diye falan düşünüyorum. Umarım bu dakikalarda gelir ya da daha öncesine gelir ki zevkli bir karşılaşma izleriz. Ben bu karşılaşmada KG var düşünüyorum arkadaşlar. Hatta aklımda skorda 1-1. Bunun yanında da beraberlik de önereceğim. Yani 1-1 skor veriyorum. Bunları sistem kuponlarında falan deneyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bence kornerlerde gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda iki takımın da yani birbirlerine fark atması için puana ihtiyacı var. Arsenal'e bakıldığında şu an Chelsea kovalıyor ama alttan da bir Tottenham şeyi var, sıkıntısı var. Tottenham eğer herhangi bir galibiyet alırsa burada 65 puan. Onların olacak 66 puanla. Arsenal'in Chelsea'nin de 67 puan olacak. Gerçekten ilginç bir hal alacak orası. Bu yüzden zorlu bir karşılaşma olacak ama karşılaşmanın dediğim gibi berabere biteceğini düşünüyorum. Ya da hani korner bahisi alacak arkadaşlarımız için de burada kornerler gelecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar da toplamda bir 13-14 tane falan karşılaşma verdim. Eğer videoları beğeniyorsanız arkadaşlar like, yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bunlara ciddi anlamda ihtiyacımız var. Çünkü YouTube bu şekilde çalışıyor. Siz bize like attıkça, yorum attıkça ve YouTube algoritması da bize üst Kanalların yanında taşıyor ki atıyorum mesela bugün yazıyorsunuz 11 Mayıs iddaa tahminleri diye bizim kanalımızı ön plana çıkartıyor. Başka kişilerin önüne çıkartmasını sağlıyor. Siz de bu şekilde like ve yorum atarak bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.